Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 16 Temmuz Cuma. Merhaba. İnsan türünün aşırı tüketim ve doğa tahribatıyla sebep olduğu iklim değişikliği sonucu oluşan aşırı yağışlar Batı Almanya'yı oturulamaz hale getirdi. 103 ölü, 1300 kayıp. Sel felaketi Belçika, Lüksemburg ve Hollanda'da da etkili oldu. Geçmişte yaşananlar bunun da unutulacağına işaret ediyor. Rheinland-Pfalz eyaletinde hayatını kaybedenlerin sayısı 60'a yükselirken Kuzey Ren-Vestfalya'da ise hayatını kaybedenlerin sayısı 43'e çıktı. Rheinland-Pfalz eyaletinin Ahrweiler bölgesinde telefon hatlarının çalışmaz hale gelmesi nedeniyle çok sayıda insana ulaşılamıyor. Evlerini kaybedenler komşularına, hastanelere ve bölgedeki otellere yerleştiriliyor. Sel suları beton duvarları yıktı, yolları ve evleri kağıt gibi çökertti. Ağaçların yerinden söküldüğü sel bölgelerinde bazı semtlerin dış dünyayla bağlantısı tamamen kesildi. Almanya'nın batısına 48 saatte metrekareye 148 litre yağmur düştü. Alman Meteoroloji Kurumu son 200 yılın en yoğun yağışının meydana geldiğini açıkladı. Ancak bu ilk değil. Şu andaki yağışların farkı çok daha şiddetli olması. Temmuz 1997. Şiddetli yağışlar sonucu yükselen su seviyeleri Oder nehrinin geçtiği Brandenburg'da büyük hasar yarattı. Ağustos 2002. Aşırı yağışlar Elbe Nehri ve kollarındaki su seviyelerini yükselterek rekor kırdı ve sadece Sachsen'da 20 insan hayatını kaybetti. Bavyera'da Regensburg ve Passau sular altında kaldı. 4 yıl sonraki su baskınlarından yine Sachsen ve diğer Doğu Almanya eyaletleri etkilendi. Kuzey Almanya'da Elbe Nehri'nde su yüksekliği en yüksek seviyeye ulaştı.
Ağustos 2010. Özellikle yine Sachsen su baskınlarının altında kaldı. En az 10 insan boğularak öldü. Haziran 2013. Şiddetli yağışlar Orta Avrupa'yı sular altına aldı. Almanya'da ve komşu ülkelerde 25 insan hayatını kaybetti. Aşırı yağışların verdiği zarar 12 milyar euro olarak belirlendi. 2016 yılında yaşanan şiddetli yağışlarda 7 insan hayatını kaybetti. Temmuz 2017, Kuzey Almanya'da yine aşırı yağış felaketi yaşandı. Niedersachsen eyaleti ve Goslar'da yollar sular altında kaldı. Şiddetli yağışlar Almanya'nın komşusu İsviçre ve Belçika'da da su taşkınlarına yol açtı. Son verilere göre Belçika'da 14 kişi yaşamını yitirdi. Değerli dinleyiciler, aslında bütün bu olaylar ve felaketler insan yapımı denilebilir. Doğru, sel büyük hasara yol açıyor ve yaşamlara mal oluyor. Ancak sel felaketi sadece aşırı yağıştan değil, özellikle geniş alanların inşa edilerek betonlaştırılmasından kaynaklanıyor. Örneğin Almanya'da her gün 76 hektar alan yerleşim alanı olarak betona dönüştürülüyor. Yerel yönetimler para kaybetmemek gerekçesiyle nehir kenarlarını dahi yerleşim alanı haline getiriyor. Asfalt ve beton suyu emmediğinden nehir suları da kurutulan yataklarını geri alıyor ve nehir yataklarına kurulu alanları sular altında bırakıyor. Ayrıca Almanya'daki nehir ve derelerin %90'ından fazlası düzenlenmiş yataklarda aktıklarından doğal yollarına geri dönme tandansı taşıyor. Nehirler doğal olmayan yataklara aktarıldığında ise suyun akış hızı rekor düzeyde artıyor. Aynı şekilde Almanya'daki doğal taşma alanları da yok edildiğinden sel felaketleri kaçınılmaz oluyor. Buna iklim değişiminin sonuçları da eklenince günümüzde meydana gelen felaketlere kapı açılmış olunuyor. Sel felaketlerinin asıl nedenlerinden bir diğeri ise salt kar amacıyla doğayı sömüren günümüzün üretim sistemi. Bu sistem var olduğu müddetçe doğal felaketler kaçınılmaz gözüküyor. Almanlar iklim krizinin bir işareti olarak artan şiddetli yağmurdan endişeleniyor. Halk, federal hükümete iklim koruması konusunda kötü not verdi.
Greenpeace adına Kantar Enstitüsü tarafından yapılan temsili bir anket sonucuna göre son dönemde yaşanan sıcak hava dalgaları, dolu ve şiddetli yağışlar çok sayıda Alman'ı ciddi bir şekilde endişelendiriyor. Almanya'da sıcaklık, kuraklık, şiddetli yağmur veya sel baskını gibi aşırı hava koşullarındaki artıştan endişe duyuyor musunuz? Sorusuna ankete katılanların %73'ü evet cevabını verdi. İnsanların %87'si giderek artan aşırı hava koşullarının küresel ısınmayla ilgili olduğunu bildiğini söyledi. Aynı zamanda Alman vatandaşlarının çoğu hükümetin giderek sertleşen iklim krizine karşı koyma tedbirlerini inandırıcı bulmuyor. Ankete katılanların neredeyse %40'ı siyah-kırmızı koalisyonun iklim politikasına kötü not verdi. Greenpeace iklim uzmanı Carsten Smith, federal hükümet yıllardır iklimi korumak için çok az şey yaptı ve nüfusun beklentilerinin çok gerisinde kaldı dedi. Mevcut sel baskınları CDU Başbakan adayı Armin Laschet tarafından yönetilen Kuzey Ren-Vestfalya eyaletini de sert bir şekilde vurdu. Laschet'in kömürden vazgeçilmesini önemli ölçüde geciktiren iklim politikası Almanya'nın Paris İklim Koruma Anlaşması kapsamındaki yükümlülüklerini zar zor yerine getirmesinde önemli bir rol oynuyor. Smith, Armin Laschet'in şimdiye kadar Avrupa'nın en büyük sera gazı salanlarından biri olan RWE'nin yanında yer aldığını söyledi. Öğrencilerin %98'i aşırı hava olayı ile ilgili küresel ısınma arasındaki ilişkiyi çok iyi biliyor. Smith'e göre Fridays for Future gösterisine katıldıkları için okuldan kaçmakla suçlanan gençler iklim krizinin sonuçları hakkında Kuzey Ren-Vestfalya Başbakanı'ndan daha fazla şey öğrendi. Washington'dan bu felakette hayatını kaybedenler için üzülüyorum açıklaması yapan Başbakan Merkel, 16 yıllık iktidarında doğanın zehirlenmesine karşı karbondioksit salınımının engellenmesi için çıkarılacak yasaların frencisi olarak görev yaptı. İklimin korunması için kömür santrallerinin kapatılması talebini reddeden CDU-CSU'nun başbakan adayı Laschet, afet bölgesi ziyaretinde iklim savunucusu gibi konuştu. Partisinin ekonomi bakanı Peter Altmaier yıllardır yenilenebilir enerji santrallerinin inşasını engelleyen bir politika izledi.
Söz konusu afetlere rağmen şehirler betonlandı, asfaltlandı, yeşil alanlar inşaata açıldı, nehirlerin doğal yatakları değiştirildi. Buna rağmen yapılan araştırmalara göre 26 Eylül'de yapılacak genel seçimlerde şirketlerin savunucusu CDU-CSU en güçlü parti olarak çıkacak. Bu da unutulacak derken anlatmak istediğimiz buydu. Kapitalizm dediğimiz sistem yık yap stratejisiyle çalışıyor. Çimento sanayicileri, kum, demir, ağaç şirketleri, taşıma firmaları ellerini ovuşturarak kasalarını doldurmak için yağmurun bir an önce dinmesini ve harabe kentlerin temizlenmesini bekliyor. Almanya'da özellikle Delta varyantlı koronavirüs vakalarının artması üzerine vatandaşların tatil hazırlıkları alt üst oldu. Havayolu şirketlerinden verilen bilgiye göre İspanya ve Portekiz gibi tatil ülkelerinden geri dönenlerde Delta varyantına rastlanması tatile gidecekleri korkuttu. Son yapılan kamuoyu araştırmasına göre vatandaşların 4'te 3'ü riskli bölge ilan edilen ülkelere gitmekten vazgeçti. Hürriyet gazetesinin haberine göre ankete katılanların %25'i ise korona riskine rağmen tatile çıkacaklarını söyledi. Korona enfeksiyonlarının sayısındaki hızlı artış nedeniyle federal hükümet Hollanda ve Yunanistan'ı pazar gününden itibaren risk bölgeleri olarak sınıflandırma kararı aldı. Karardan çevresindeki Danimarka'nın başkent bölgesi Kopenhag'da etkilenecek. Almanya'ya karayoluyla riskli bir bölgeden giren, aşılanmamış veya koronayı atlatmamış olan herkes negatif korona testi ibraz edecek. Koronavirüsün delta varyantının hızla yayıldığı Hollanda'da 7 günlük insidens şu anda 376, Yunanistan'da 167. Robert Koch Enstitüsü Almanya'daki vakaların artmaya devam ettiğini bildirdi. Son 24 saat içinde çoğunluğu delta varyantı olmak üzere 1456 kişi koronavirüse yakalandı. İnsidens değeri ise 8,1'den 8,6'ya çıktı. Son 24 saat içinde 18 insanın daha ölmesiyle koronavirüs kaynaklı ölüm sayısı 91.337'ye yükseldi. Hessen'de son 24 saat içinde 151 insan daha virüse yakalandı. Aynı süre içinde ölüm vakası yaşanmadı. Hessen eyaletinde virüsten ölenlerin sayısı 7563 olarak belirlendi. 7 günlük insidens 10,5'ten 11,3'e yükseldi.
Kassel bölgesinde ise 7 insana daha virüs bulaştı. Kassel Sağlık Dairesi ölüm vakası yaşanmadığını bildirdi. Kassel hastanelerinde korona hastası kalmadı. 7 günlük insidens Kassel'de 6,4, Kassel Kaymakamlık bölgesinde 5,9 olarak kayıtlara geçti. Değerli dinleyiciler, böylece bir haftanın daha sonuna geldik. Hepinize iyi hafta sonları dileriz. Pazartesi günü buluşuncaya kadar sağlıkla kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.